Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün babamgile geldik. Ayağımızda sürüye sürüye geldik. Nail bacanağımı da aradık.
Ekip ekip tamam arkadaşlar.
İlk ay Valdız da geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan'ın kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Aynen Hatice teyzenin evine gelip oturmak da nasipmiş bize.
Vallahi
Bugüne denk geldi.
İlk defa mı geldin bacı?
Yo geldim de hiç böyle gece gelmedim yani.
tabi gelmedi.
İlk defa geldim.
Gece gelme gündüz gel.
Demek gel, Naşi de geldi.
He bir, bir
Emoğlu.
Senden var.
ya Erzurum'dan geldiydik.
Bildi de Murat geldi.
He?
Bildi de Murat geldi gece.
Öyle mi?
Yüksel Cumhurgil'le. O
He, bugün de bana nasip oldu.
Elim kolum hiç şeysi yok.
hastanedeyken.
Döndürdüm de diyor.
Bugün de bana nasip oldu.
İyi etmişsiniz.
İki ay kadar sana araba aldık.
Allah
Gece gündüz
Al baba.
razı olsun.
çıkıp geleceğim.
Daha gece öyle hemen şey etmek kolay mı?
Şu büyük bardağını al.
He canım gece pek şey demez.
Sürmek.
Öğreneceğim de öğrenince şimdi değil.
Değil mi? Nail al sür diyor da.
Al bacım.
Yok dedim daha geceyi hemen şey etmem. Bunları götürür götürür bir
Ay şu an şehadet yok.
Ben aylıksız makam şefi.
vurdurturum ne derim?
Ben makam şefi olayım ben.
İki ay sen de gündüz gelin, ertesi gün gündüz gidelim.
Ha, ha, öyle olur belki erkenden gideriz.
Yani. Erkenden niye gidiyor?
Geçen geçen babam gel geldi bize.
He.
Hava kararmadan Selamlar, gidin sevgiler diyor.
Yok.
Değerli takipçilerimiz. Babam. Ee,
Bak şu an bitti hayat.
Serkan hani işlerim oluyor onu demek istiyorum.
Burada gofret vardı şeyde.
Hep beraber geliriz.
Çaylar elma böyle.
Mesela ertesi gün, ertesi gün erkenden çıkar gideriz.
Ha.
Bak yaptım bak bak.
Ne lan?
Benim ayakta uzanıyor. Ne yapayım kusura bak.
Senin ayak, senin ayak gözükmüyor Hatice.
Biz hoşbeşi yaptık dostlar. Hoş geldiniz. Çeker koya hasım geçtik.
Görüyor musun?
Gözükmüyor herhalde orayı çekiyor.
Çayımız da zaten hazırdı.
Çay var sıra gelin.
Nail çaya geliyorum dedi.
Allah razı olsun. Geldiler sağ olsun.
Yetişti.
Kız esas şey vardı çıtlık dürünseydiniz.
Vallahi bir
Vallahi açmam dur
Yedik vallahi.
çıtlık var.
Hatice'ne.
Vallahi çıtlık.
Öyle öyle vallahi. Soy çıtlığı.
Dur çay için.
Çaya mı gittin Hatice teyze?
Dur çay için de dürünün.
Ee deme bir çıtlık düşürmüş Hasan hele.
Özlem'in oradan dün duramadım. Bir dolandım şöyle.
Hayır vallahi şöyle öyle. Suyu
Allah Allah.
Maşallah.
da yemiş.
Dürünün. Ben unuttum.
Annem de diyordu bir çitler gitse
İbrahim,
Ben unuttum bak hele.
diye.
elma çıtlığı getir de Nail'e baksın be.
Yo yo sonra sonra.
Çay içsinler de dürünsünler.
Sonra yiyeceğim.
İnişte iyice sonra ayaz depene çıkar ha.
Hatice teyzem bizi yemeğe çağırdı. Biz yemiştik canlar.
Vallahi dedim balık pişirdim oğlum canınız olmaz.
Ee, Ayhan teyzem enişten şey getirmiş. Getir göster bir. Hatice teyzem
Buradan
Ben vallahi
getirmişler.
kalkarsam dökerim anne erir bura.
hep severim bunları hep hep.
Bak şöyle soğan getirmişler. Allah razı olsun. Biz de seni seviyoruz Hatice teyze.
He, Allah razı olsun hepinizden.
Neyle?
Aynı Nail enişten gibi büyümüş.
Ya. Vallahi ben aldım.
Patates getirmişler.
Ben kötülüklerini görmedim hiç.
Bak. Görüyor musun?
Patatesimi getirmiş. Nail'im kızardım.
Su çay kalkınca yiyin abla çıtlı.
Hatice'ne feda olsun. Hatice'nem bizim de anamız.
Baksın diyorum, yiye.
Sağ olun, Allah
Göster diyor.
Ha.
razı olsun.
Göster diyorum nasıl bir iyi.
Bizimkilerden mi? Ha.
Acı
Bu ne çıktı hayır.
Bizim çıtlıktan.
çıtlık, marul.
Ha.
İlkay sevmez.
İyi şey. Ben çok severim.
Acı çıtlık.
Hadi İlkay.
<laughs>
İlkay benim gibi.
İlkay sevmez diyorum, ben çok severim diyor.
<laughs>
Ben ot hastasıyım.
Ben de severim çıktı.
Soğanı kaldırmam dedi de annem. Gelince yesinler diye.
Kaldırmam dedim gelince yesinler dedim.
Nail sen lahanayı da seviyorum bir gör.
He.
İki çeşit bak. Bir anamın var bir bizim. Hangi neyse.
Bana bak ben aç olsam inancım olsun ben Hatice'nin evinde çekinmem.
Vallahi hiç çekinme hiç.
Yok bir de çekineydi ya.
Acı da değil ha tatlı.
Ondan sonra bak. Hassızım ya Hatice'nin ben yemin ediyorum yemek yedim saat altı mıydı beş buçuk muydu?
He, vallahi hiç çekinme. Yavan soğan yavrum hiç çekinme.
Ondan sonra motor almaya gittim. Bir motoru yaptırdım. Motora ne olmuş biliyor musun bacanak?
Elmasından
Hani ciklerin kelebeği var ya içinde böyle dönen, sen anlan onu.
He.
Cikle öyle kelebek var. İki tane de vidası var böyle ciklerin kelebeğini tutan.
Evet. Evet evet.
O civatanın biri de oradan çık. Oradan dön tam motorun içine düş.
Are, ta içine girmiş.
Kırmış mı sonra şey çubukları?
He?
Anne teyze burayı niye böyle tam ortaya koydular öyle duvarın kenarından da koymadılar?
Allah'tan kırmamış, üst kapağı da delmemiş. O da şöyle mıknatıslı tornavida gibi bir şey şöyle yamuluyor, bükülüyor, bilmem ne yapıyor.
Vallahi evvel öyle koyuyorlarmış yavrum işte ora bu gari. Ben de şuradan bir
He.
Şaban abi dedi ki
yapın diyorum,
Ayaz şu an
Nail dedi, eğer bunun bir
yapmıyorlar.
bitti.
Eskiden o tekli sobaları ortaya kurarlarmış ya,
mıknatısından da alabilirsen içindeki neyse dedi.
He he şuraya,
ondan mı öyle yaparlarmış?
Yırttık dedi ama alamazsan
şuraya
Ayaz, Ayaz şu an bitti
hem bize iş
tekleniyor ya.
Ayaz. Şu an bitti.
zor hem sana zor, motoru komple sökmemiz lazım dedi.
Yavaş konuşalım.
Adam sağ olsun bayağı uğraştı, hava tuttu içine, bilmem ne yaptı ama öyle bir yere girmiş ki alamadı bir türlü onun mıknatısını. Dedi artık sökeceğiz, yapacak bir şey yok. Yoksa dedim çalışmaz, tak vuruyor.
Bayağı şuraya gel de çay iç. Gelelim.
Kırar. Gelir çubukları kırar.
Ondan sonra bari sağ olsun söktüler, möktüler.
Ayağının duvarlara değme annem kirletir.
Söktü kapağı, çok merak ediyorum bunun içinde metal neydi.
Telefonu ver de azıcık oynasınlar. Gel.
Acayip dedi, ben senden çok merak ediyorum şu anda Şaban abi.
Es Ayaz.
Acaba bu ne? Bir söktük, bir baktık ki o ciklerin kelebeğini tutan civatanın biri.
Anne boş şeyin
Sonunda.
Sonra geri dağıttı.
var mı senin boş patlağın?
Allah'tan diyor üst kapağı
Yılmaz ne getiriyor?
Şurada
İçeri
delmemiş diyor.
koblet de vardı
bacım burada bir sürü şey var.
İçine benzin döküp bakıyorlar ya sızıntı var mı diye.
şurada dolabın üstünde bak.
Baktım da bu varmış.
Eğer dedi bunu bir delseydi işimiz zordu.
Şu dolabın üstüne bakın orada bir koblet var.
Hem seninki zordu hem benimki zordu dedi.
Taşıyı değiştireceksin o değil mi?
Ee, onu da geri sağ olsun yaptı, halletti, taktı.
Buzdolabının üstüne bakın yatan dolabın üstünde kutuyla.
İpuçları
Kızıma
İstanbul'a gidecek bir kalırsa
koridordan
getirme bir şey bacım.
bir hafta kalır dedi.
nereye? Daha ne koridoru?
Yiyin çayla batırın.
Koridorda çekmez benimki.
İyi yine iyi yapılmış, zarar vermeden.
Ee,
Bak şu sopa şeyimizi getirdim.
Ben de geçen bizim depo dedi paslı dedi. Bizim motorunkine ben de depoyu söktüm şu tamirhanede. Salladım bir benzinden pisliği akıttım.
Oo gidelim. Oo ben
Salladım şangır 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 deponun içinde neler var herhalde. Bir açtım, düşürüyor, düşmesi de zor. Bu yandan da el
Oraya
Acık orada niye
girmez.
baktım da bulamadım.
koyma.
Bir şöyle şey çıktı, piston kafası gibi bir şey.
Oradaydı açılırdı.
Bir tane şöyle iki üç tane parça çıktı.
bir, bir,
deponun içinde.
He, şöyle bir lastik şey çıktı.
Dokunsun diyor aman.
dört,
Allah Allah.
Buna ne de bilmiyorum.
Boş patlağın varsa ver de salça koyacağız sana.
Ali'ye tamirciye gösterdim. Eski kapağı dedi
Patlağım yok.
Var aşağıda indim bilemem.
dağılmış içinde dedi. Hep içine dökülmüş kapağın altta
Doğru.
Nasıl ineyim oraya?
anıklarlar.
Olabilir, olabilir.
Hep onların.
Ben de bir patlak biber salçası alayım da içine katayım.
Şangır şungur. Falan temizledim, geri taktım.
Bir, biberle domates karışık zaten.
Özlem aldırayım.
Bu ön güne pislik gitti baba, temizledim karbüratörü.
He.
Nail'e koy, Nail sever şeyi.
Olur, hangi birini yiyecek kaçacağım ya?
Aman nerede yiye yiye göbeğine bak hele
Hayır
Aman yesin
be.
göbek kocaman oldu.
ki yiyin.
Şöyle yapalım bacı biz şöyle
Canınız isterse ne yiyin.
Uçurmuş uçurmuş.
buradan alalım.
Enişte,
Uçurmuş mu allemi?
Daha var sen niye çek önüne sen.
Daha yiyeyim o zaman uçurmuş.
Yiyin Allah'a severseniz çekin ben.
enişte diyete devam mı?
Nail hala huyunu çok seviyor, yanına oturmuş.
Allem adamın kralı arkadaşlar.
Abla koy, koy iyi mi?
Bunun nesi
Nasıl gidiyor koy hayatım?
Hı.
Bir yere gitmeyin ki.
Hı.
Daha hele Aksaray mı iyi bura?
Allemim
Hemen su verir.
Ben Aksaray'ı seviyorum.
Ananın canım bir.
İyi.
eski toprak.
Aksaray'ı seviyor.
Ama burada da misafirlik var.
Vallahi adamın kralı.
He, burada var.
Üstüne söz düşmedikçe konuşmaz.
Gidelim. Bete geliyorum bana.
Hani bana da söyle.
Ondan sonra ama kızdırırsam da kimse tutamaz allemimi.
Balığı yedik.
Konuştu mu diye tam konuşur.
Birer hiç yok.
Sesi çıkmış da annem diyor ki gelmiş ya.
Bir hiç yok canım, biri onu al gidelim bak.
Sesi gelince hiç iyi olmadı diyor Hatice annem.
Ya bu yaştan sonra fren ne yapacak allem? Fren patlamış zaten.
Abi.
Boş ver fren.
Fren zaten patladı canım.
Senin bardağın buradaydı.
Şeyci var lan burada.
O da büyük iyi.
Ne lan tikçi tikçi.
İçiyor mu büyük bardağını sen?
Ha, benimki iyi.
Bırak tikçiyim mikçi. Biz burada biz gerçek hayatı konuşuyor.
He işte o tikçi.
Ayhan içmiyor mu
Sen
Abi o
çay?
tikçi
tikçiye
Çay içiyor musun?
diyorsun.
kızdırıyorlar işte.
Ee,
Dur, bir dakika.
İşte sen ben duymuyorsun dediğimi.
Bırakın. Seni at.
buyur Elmas.
Ne çıkar?
Hatice annem
Lan suyun içinde kaldı.
Daha hazırlayayım ama.
baba sesin gelmiş diyorum da hiç iyi olmadı geldi diyor.
Daha başladı.
Sessizken daha mı iyiydi? Hmm.
Bir şey
<laughs> Babaanneni göster.
Ne dediği belli olmuyor.
İyiydi vallahi da. İncikine elini haline dal oğlum.
Arkadan
Ben içmeyeceğim anne.
Aç onun anne biliyor.
İçmeyeceğim, ben çok yedim.
Kepçeyi gösterme orada bak. Düze çıktıktan sonra gitti.
Neyse bugün hep uyku şeysi var gözlerimde.
Vadiye kepçe
Videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Sanki uyuyacağım.
Görüşürüz.
Ezan okunana kadar gözümü gözüme dayanmadım. Vallahi billahi bak yemin ediyorum.
Ben de uyumadım hatta diyor. Sabaha kadar uyumadım. Bir sabaha kadar çalıştım.
Kulağıma vurdu.
Lan?
Boş.
Yanlışlığım
Evet arkadaşlar, ilk ay ben çıtlığa dayanamam dedi. Hatice teyzem de çıtlık toplamış. İlk ay yine dürüme döşendi. Ayaz, Ayaz, İbrahim, Derman hep çıtlık yiyeceklermiş.
Öyle değil mi bacıma?
Çıtlıkta yenmeyecek bir şeydi ya.
Otu sevdiğimiz için
Şifa deposu.
Vallahi.
Hayır, yalan.
Annemle çıtlığa gideceğim arkadaşlar.
Yo, yo, vallahi ben
Çıtlığın anasını bulmuş bu.
Yalan ya.
Ot çöp hiç aramam ben öyle ot çöp işte.
İkimiz gidelim diyor.
Geçen sene bir gittiydik ya.
He.
Elmas bizim oralarda var kız çiçeği.
Hmm.
Yoncanın içinde.
İnce her yerde çok olur ya.
İyi, onlar topla işte onlar.
Soğuk olmadı bir şey.
Yarın toplayalım o zaman.
Yoncanın içinde
Sen benim yanımda gel.
Ee, bak hele nasıl iyi adam sever.
Aynen.
Ben alay.
Sana da video çekelim.
Ayaz.
Ayaz.
Yoncanın da içinde iyi olur değil mi? Soğuk almadı ya.
He, nasıl iyi, çok güzel.
He.
Acı da değil arkadaşlar. Böyle çok güzel tadı var.
Acı kedim sulanıyor, acı da olmaz herhalde.
Yok olmaz.
Bunlar değil baksana. İyi tatlı.
Geçen senekinden daha güzel yoncanın içinde.
Hmm. Topla.
Bizim yoncanın içine bakın, bizim yoncanın. Bizim yoncanın içinde olur.
Bakalım.
Sen yoncanın içinde her şey var.
İyi de telefon.
Yoncanın içinde
Hardal var, turp var.
İyi.
Benim O yonca da
Niye öyle?
Kaça aldın da?
Ha, onda.
üç sene oldu buna.
Geçen gezdim de değişik bir yonca oldu.
Çiğnedin mi?
Elmas diken de koyun mu içine?
Oo, bu da buna herkese bakıyor kaç aldın diye sormuyor. Sana bak sormuyor.
Baba şimdi videonun içinde telefonu kaça aldım onu mu soruyorsun?
Çekim zamanı.
Ayıplamış annem sana.
O telefondan ayağını alalı üç sene oldu.
Biz de sana gönderelim Hatice teyze toplarsa.
Hiçbir şey bulamıyor babam.
Acı çıtlık kalmamış şansına.
Ya şuradan diyor tikli adam diyor.
Ben pek aramadım.
Tek telefon
Cumhur kışın gitti mi salar elmasına bana? Allah razı olsun.
Ee, gideceklerdi yine Türkan yengemle.
Ee,
Şey Hollanda'ya gönderecekler.
Var
Dur baba dur Allah'ını seversen.
Perşembe
Yemek bir boş video çekiyor.
Kokunu iyi, kokunu iyi kokunu.
Gitsinler de toplayınca çok olur çıtlık.
Türkan yengem ne zaman gidiyormuş Perşembe mi?
Perşembe
Soğuk almadı bir şey etmedi daha.
Gördüğünüz gibi dostlar.
Hiç aç olmasan da insan bunu yer gerçekten.
Geçtik.
Ben de tokudum onu yedim lan.
Çıtlık faslından geçelim.
Geçen sene annem bile vardıydı. Nasıl ortaya getirdiler?
Durur mu sana da işte?
No.
Baba yiyor mu?
İsmail'le bölüşürüz.
dört kilo dört kilo balığı kim yedi ya işte?
Yani şey-
Serkan mıydı dört kilo balığı?
Biz bölüştük bak. Ay, Kardeş
Ya kaç kilo?
Ayhan şu kolyeni al oğlum, biraz sonra benim elimde bu kopar.
payı yaptı.
Emin, emin ol kopar bak. Garanti veremem.
Alalım.
Ne gerek?
At ağzına.
Marul dedim aslında marul.
Kardeş payı diyorum, eş payı oldu değil mi bizimki de?
Ne vereceğim? Atıyorum bak yanıma.
Bu marul arkadaşlar.
Halil
Ne marulu anne bu?
Su marulu.
Dürüm ben de istemem.
Yok. Tarlanın kendinde çıkan. Su marulu değil, hayır, uydurma.
Dur.
Çok güzel abi.
Almadı.
Bakın şöyle izliyoruz şöyle. Şöyle ağzınıza girmesin.
Ben hardal da çok severim.
Öyle yapıyorsun.
Onu sevmiyorum.
Ondan sonra alıyorsun.
İçine çakıl dikenine mi koydun Elmas? Ağzıma battı.
Ne ablam istedi ya bir tane koyduydum.
Su dikeni oğlum.
Şunlar da soğuk almış gibi anne.
Güzel çok çiçek sahasından büyüdüm.
Yo ben yedim valla.
Ağacınızı ne zaman keseceksiniz sen?
Bunlar ağaçlık kesmez.
Salı günü diyor ki hani ya. Yani salı.
Salı, çarşamba, perşembe günü çıkarıyor. Kim kesiyor da?
Orada bir tane adam var.
Nail Usta.
Anne.
Hadi lan. Salı çarşamba
Benim olacak o benim olacak. Bıçak eli bu.
He salı diyordun yani salı.
Yarın adamlar sürer oraları gidip sürülmeden getirecek.
Sürerse sürsün baba ne yapayım? Sürüp de sanki şey mi? Hep seneye mi yakacak? Seneye yakacak daha.
Yol ne var herhalde?
Yani.
Ben de diyorum yolunu açın.
Dürüm mü bir daha?
Vallahi yiyin. Dürüm. Kahvene pişirsek o zaman şimdi.
Sevgili takipçilerimiz.
Pişmez kaç kere.
Biz oturduk, sobayı da yaktıydık balık pişirelim diye. O da evin sıcak pek oldu. Kapıyı geri açtık, yandık bu sefer de. Çayımızı içtik, Derman bacımla bulaşıkları da yıkadık. Hatice teyzemiz de kahve yapın diyor.
Pişmez pişmez git de çıtlıktaydık ya.
Çıtlık düründü.
Üstüne gitmez Hatice teyze.
Gel benim koy. Benim koy.
Evde sıcak arkadaşlar, açtık burayı vallahi yanıyor. Burası küçük ya.
Savlu.
Çok
Ee, kışın da bir iyi sıcak olur, burası soğumazdı halbuki.
Şey oldu.
Biz de kameradan izliyoruz onlar çekerken Halil amcayla.
Taş değil mi?
Bak, indine bak, duvarın inine.
Aynen ne kadar Bizimki de şöyle şöyle mesela.
Şunu şöyle basın. Resim mi o?
Resim.
Bu hep böyle mi?
Ama benimki geri çevirme var, bunda yok o zaman.
Bunda yok.
Ee,
Aman.
Bunlardan kalın.
Daha pencerelerin oralar mesela.
Ha, benim bir önceki telefonumda yoktu ayağın şimdikinde var. Oraya bastım geri çevriliyor.
Böyle iyi işte, seninki iyi.
Kamera açıkken geri çevirebiliyor.
Biz kapatmadan çeviremiyor.
Ha.
Aynen bizimkinden kapatmadan.
Ee,
Aman yine bende o şey var da benim telefonum kapanacak.
şuram ağrıyor.
Orası Murat daha satılıyor.
Damarlarıma bir hal oldu.
Kaç liraya?
Şuram.
Üç buçuğa mı veriyor? Üç bin sekiz yüze mi?
Kapanmıyor ki.
Bak hele damarlarım hep ayakta.
Ben nasıl indirim?
Bağırmayın la. Show.
Aç öbürünü.
Onlar da oyun hastası.
Anne kanalını kapat.
Bu daha iyi.
Kaldırın da orada sonra.
Deli diyor kaldır diyor, sana traktör mü getiren de kaldıran. Bu da diyor ki ben burada yatayım üstüme çul getir diyor.
Çulartın burada yatayım diyorum. Ne oluyor? Kalkamayınca ne olacak?
Oturma dedim sana.
Bir de yastık şöyle kalkamayınca yastık da var.
Allah Allah.
Halil amcayla Hatice teyzemiz çok güzel atışıyorlar yine. Valla sohbetlerine doyum olmuyor.
Hatice teyze o zaman yere kolay kolay oturmayacaksın.
He?
Yere kolay kolay
Oturma diyor.
Anneme kalk şunu otur.
Ya şöyle sandalyelere otur. Hiç bırak, çıkarma onu.
Ben oturmuyordum da bu on oturdum. Canım da orada oturdum.
Anne Serkan'la Nail gel seni kaldırsınlar. O sen ayağında videoya çeksin. Babam diyor ya traktör mü çığıracak seni kaldırmaya.
İki tane traktör var burada. Hatice teyzeyi
Annemi kaldırın.
Nereye?
Ayhan.
Onlar çek onları.
Çekiyorum dur.
Tutayım bana.
Gel sen de tut Serkan. Tut.
Kolunu çıkar Hatice'ne ne? Hadi.
Bir şey çek.
Hadi bismillah.
Hadi.
Aha.
Seni calasına vuracağım tavana.
Öyle deme kadına ya. Şiş Hatice'ne.
Gel bu yana da otur.
Hallem'in ne diyor ya? Motor mu çığıracağım seni kaldırmaya diyor.
Oturup mu etme babam kaldıramaz seni.
Ya sonra arkadaşlar.
Ben kaldıramam vallahi.
Amin.
O zaman biz de geleceğiz.
İlkay bacım ameliyat oldu da ağrısının şeysini de öyle diyor. Yazık diyor. Hallem'im o kadar acıya nasıl dayandı ki? Ben diyor hiç acıya dayanamadım diyor bu.
İlk zamanlar
Seni düşündüm ben.
Vallahi ben
Benimki çok ya.
Bir tarafım ağrıda giriyor koluma, bir tarafım rahime giriyor ama vücudum kalkmıyordu.
Babam video çekiyor.
Rahat rahat oturuyoruz, gidiyoruz.
Babam üç ameliyat yaptı.
Diyorum ya on iki ta buralar hep delindi.
Allah'ım cümleye şifa versin inşallah.
Kaburga şöyle kestiler böyle açtılar.
O kadar bir şey yani.
Hiçbir şey getirme gideceğim.
Kola getireceğim.
Getirme.
Getirsin ya.
Ya birer bardak kola getir de bakalım.
Görüşürüz dostlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Görüşürüz canlar.
Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda.
Ne olsun
Diyemedim de.
Ben de diyemedim Hatice teyze.
Onlar anlar Hatice'ne seni boş ver.
Diyemem anca o soluğunu topladı.
Olur öyle.